Merhaba arkadaşlar. Yepyeni İcatlar kanalıma hoş geldiniz. Artık sinir tuttu beni. Çünkü on milyon kez çektim videoyu. Birinde annem çağırdı. Birinde kardeşim kameranın açısına girdi. Birinde işte şöyle oldu böyle oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Hayat planlayıcımızı tanıtacağım. Şu göstereyim ben size, siz de okuyun öyle mi? Şöyle tutayım ben size. İçindekiler kısmını inşallah okuyorsunuzdur. Okuyamıyorsanız da benim suçum değil. Şu. Ben de açtım dayanamadım. Bugün aldım. Bunu Nezih'ten veya D N R'dan altmış beş T L'ye alabilirsiniz. Şimdi tanıtmaya başlayayım. Şöyle on tane motto kartı çıkıyor İçerisinden. Hepsini ben size okuyarak göstereceğim. Bir tanesini şöyle oldu. <laughs> Kameranın arkası çözmüyor. Bir şey diyorum ama siz anlamıyorsunuz tabii. Burada ne diyor? Her günü kutla. Burada good vibes only. Anlamını bilmiyorum gerçekten. Burada harika planlar. Burada live, laugh, love. Yaşa, gül, sev. Burada kazanmak için başla. Burada hayat senin tadını çıkar. Burada bugün farklı bir şeyler yap. <laughs> Burada başlangıçlar güzeldir. Hani hadi yeni bir kitaba başla. Çok güzel ayraç oluyor bunlar. Çok güzel. Ben bu çok tatlı ya. En sevdiğim bu oldu. Hello Friday. Merhaba. Cuma ve daima aşk. Evet, şimdi diğerlerine geçelim. sekiz tane şey çıkıyor içerisinden. Ama bu şöyle bir şey var. sekiz sayfa dediğime bakmayın. Gerçekten böyle A dört sayfası gibi değil. Stickerlar şöyle şöyle sayfalar. Biraz kamerayı üste almam gerekiyor. Şöyle şöyle sayfalar. Açayım göstereyim. Açayım göstereyim. Burada şu saatten şu saate kadar çalıştım. Burada böyle normal stickerlar. Burada da okul için güzel stickerlar ters tutuyorum.
Burada da yok içi. Bunlar iki tane, bilmiyorum ne olduklarını. Burada mesela ters olmuş. Güzel bir şey yapıyorsanız veya o gün yapılacak işlerinizi yapıyorsanız böyle onun yanına tik tik. Renkli renkli. Normal kalemle de yapabilirsiniz ama bu renkli renkli daha güzel. Burada da mesela burada ne yazıyor? Weekend, read, good work, ders zamanı, sınav, ödev, mola, kendi zamanı. Bunların hepsi gerçekten çok güzel ama benim en sevdiğim separatörler şöyle. Bu, bu ajanda, asıl ajanda bu arkadaşlar. Şu. Bir de bu da içerisindeki sayfalar, bakın şuna. Ve boşaldı. otuz parça içerisinde var. Size önce şunu göstereyim. Buradan enjoy every moment. Güzel her an. Şöyle. Hani bunlar olur ya. Ay. Ha, elim arasında kalacak. Ben bunu da kapatayım. Size göstermeyeyim. Bu böyle iş şeyleri oluyor ya. Onların küçüğü deyin. Bu ajandamız bizim. Bir de asıl olarak şu var. Bu gerçekten güzel. Buradan böyle bir tane alet çıkıyor. Bakın burada da şöyle şeyler var. Delmişler. Buradan içine sokabiliyorsunuz. Şunun içine. Bununla aynı. Daha sonra iki tane haftalık plan var ama iki tane değil. Burada on haftanın haftayı haftayı sığdırabilirsiniz. Bunlar da aynı şekilde takılıyor. Bunlar da separatör. Atıyorum bu Mart ayının separatörü ise bunu böyle buradan tutunca açılıyor. Bunun ben yapımını da göstereceğim size. Merak